Ama burada yani hani bazıları da şöyle söylüyor haklı olarak, daha ne bekleniyor mesela? Şimdi Esenyurt oldu, oldu, bu oldu, SGK borçları, 29 Ekim konserleri, şimdi Beşiktaş olmayan bir şey yani. CHP hiçbir zaman bilmiyorum, sizler daha iyi bilirsiniz. Baykal dönemi olsun, Kılıçdaroğlu dönemi olsun, Beşiktaş Belediyesi gibi CHP'nin kalesi olan bir belediyeye kayyum ihtimali konuşulmuş muydu? Açıkçası bilmiyorum. Siz hatırlıyor musunuz? Yani burada Özgür Özel'in başlattığı o normalleşme süreciyle alakalı da tabii eleştiriler var. Ama ne yapılmalı somut olarak sorusunu size de sormak istiyorum. Çünkü durum özetinden ziyade bundan sonraki süreçte de ne olacağıyla alakalı yorumunuzu merak ediyorum. Mesela bir formülde CHP Genel Başkanlığı için hani kavgalı dövüşlü değil, Özgür Özel'le de anlaşarak o siyasi yasak ihtimalini de ortadan bir nebze kaldırabilmek adına İmamoğlu'nun geçmesiydi mesela. Bunlar da konuşuluyordu. Bu tarz formüller sizce artık alınması gereken aksiyonlar içerisine girer mi?
Gizem Hanım, şimdiye kadar ne yapıyorlarsa onu yapmaktan vazgeçmeleri lazım. Yani şimdiye kadar yaptıkları ne bir şekilde, tamam 31 Mart evet büyük bir başarı ama tabii ki DEM'le birlikte olduğunu unutmamak lazım. Tabii ki AKP'ye Özgür Özel'in formülüyle kırmızı kart çıkarma iradesinin baskın geldiğinde unutmamak lazım. Şimdi gene birinci parti olarak bu süreçte devam edebilir ama seçim zamanına kadar bu çatışmayı böyle mi karşılayacak? Yani şimdiye kadar bunu biz daha önce de gördük. Böyle ne yapıyorlarsa yaptıkları bir nokta koyup bir milat başlatmaları lazım. Bu işlerin uzmanları var, yani bunu daha böyle halka etkili mesajları iletecek o yolları, stratejileri bulmaları lazım. Hani bizim buradan akıl vermemiz, şunu yapın, bunu yapın dememiz pek anlamlı olmaz ama yapılan neyse bir işe yaramadı ortada. İşte yani en son kırmızı kart bence tabii ki çok rahat halkın benimseyeceği böyle viral olabilecek bir eylem tipine dönüşebilirdi ama Türkiye'de nerede olacak o? Yani bunun Türkiye'nin koşullarını, şu andaki baskı ortamını, insanların her an çatışmaya girmeye hazır olduğunu düşünmek lazım. O insanlar dediğim doktor döven kafasındaki işte bunun rahatlığını yaşayan tipler. O tipler arkasında bu gücü buldukları için, kendilerinin iktidarda olduğunu bildikleri için çok rahat her türlü çatışmaya girebilirler. Krala selam çakmak adına dahi bunu yaparlar. Anlatabiliyor muyum? Yani başka yöntemler, daha fazla insanların gözüne, zihnine sürekli mesaj verecek yöntemleri bulmaları gerekiyor. Ne bileyim yani hakikaten bunu uzmanlarına sormalı ama en azından bütün billboardları Türkiye'nin kullanabilecek bir ortam yaratabilirler. Belediyeler ellerinde kiralamalar yapabilirler vesaire. Şimdi burada bu belediye başkanı yönünden ne olur? Hakikaten kışkırtıcı bir süreç başlatılabilir. Beşiktaş yani unutma, hatırlayalım, İstanbul'un merkezi.
Daha çok işte insanların direnç gösterebileceği, eylemsel demokratik haklar yönünden, kimse yanlış anlamasın, anayasal haklarını kullanmak yönünden harekete geçebileceği bir yer. Buradan böyle bir süreç başlayabilir. Bunu bir kenara koyalım. Eğer tutuklanırsa ve bu süreci sürdürürlerse. Ama hala ve hala ben terör bağlantısı olmadan kayyum seçeneğinin olmayacağını söylüyorum. Bakın kayyumun belediye kanununa girmesi terörle ilgili ve bunda bile yasal olmadığını tartışıyoruz. Bunun bile kendi içinde çelişki olduğunu uzun uzun anlatmıştım. Tekrar oraya girmeyeyim. <clears throat> CHP'nin bu maddeyi iptal etmek için Anayasa Mahkemesi'ne gitmemesi mesela falan. Oradan başlarsak işe. Anlatabiliyor muyum? Bu madde iptale uğramamış bir madde. Günün birinde bir hakim eğer bunun anayasaya aykırı olduğunu düşünür ve bir dava açarsa ancak o yolla iptal olacak. Yoksa orada kalacak bizim hayatımızda. Şimdi terör meselesinde bile bir kayyum olayı sıkıntılıyken ve anayasaya aykırıyken içinde terör irtibatı olmadan kayyum olmaz. Yani bunu da bir kenara koyalım. Hani Sezin Hanım dedi içtihat diye ama içtihatla yürüyecek bir şey değil. Ha hoş, bu Türkiye hukuk devleti mi diyeceksiniz haklı olarak ama bu kadarını da yapamazlar yani. Gerçekten bu kadarını da kanunda yazmayan bir şey yapamazlar. Öbürkü kanunda işteyse öyle ya da böyle çelişkili falan, anayasaya aykırı falan ama şeklen orada var teknik olarak. Burada amaç nedir? O zaman amaç yani içimi ürperten, korkutan bir şey, bir terör bağlantısı, bir terör örgütüne finansman sağlama, bir pay aktarma gibi bir bağlantı bulunabilir mi? Var mıdır? Ama bakıyorsunuz siz de saydınız, hakikaten sitesine girildiği zaman da pek çok resmi kurumdan ihale almış bir kişi. Ama o ihalelerde böyle bir bağlantı, böyle bir aktarma yaşanmadı derler mi? Yoksa Beşiktaş'a kayyum için kayyuma yol yürümek adına şu anda bu işte soruşturmanın başlatılmasını kabul etmek şu andaki koşullarda mümkün değil. O zaman geriye ne kalıyor?
Şüpheliler arasında Ahmet Özer de var biliyorsunuz.
Evet, o da bir parça. Yani Esenyurt Belediyesi ile birlikte yürütülüyor olması sanki böyle terör bağlantısına dair bir yol, bir delil, bir iddia bulunmuş gibi geliyor.
Hı hı.
Ama onu da dediğim gibi dosyayı görmeden konuşmak şu anda çok yanlış olur, erken olur. En azından bu fikri def etmek gerekiyor. Çünkü yani <laughs> Yargıtay'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden az evvel Özgür Özel söyledi. Bu ihaleleri alan bir kişi eğer böyle bir sıfatta hem suç örgütü lideri hem de terör örgütüne para aktarma vesaire bir takım iddialarla yola çıkarsanız o zaman çok geniş kapsamlı bir incelemeye gerekir.
Tabii.
Ama bunu yapacaklar mıdır? Bunu yapmadan diğerini yapabilirler mi? Bunların hepsi Türkiye bir hukuk devleti olmadığı için.
Maalesef gündeme gelebilir. Bu can sıkıcı yanı. Evet, CHP içinde de yani bir takım iddialar var işte bugün itibariyle. Bilmiyorum tabii, bunlar hep açık kaynaklardaki iddialar. İki belediye başkanı, yani Büyükşehir Belediye Başkanı ile Beşiktaş'ın bir parça mesafeli oldukları vesaire gibi de söylentiler, yani parti içi çekişmelere yönelik. Ekrem İmamoğlu'nun bir genel başkanlık yürüyüşü olabilir. Yani bunun ben aklından hiç geçmiyor diye zannetmiyorum. Mutlaka aklından geçiyordur. Çünkü başka türlüsü hani biraz daha ihtimallere bağlı kalıyor. Yani kendisinin amacının Cumhurbaşkanlığı olmak vesaire diye düşündüğümüzde, hoş bugün Sözcü gazetesinde ayrıntılı haber de vardı parlamenter sisteme dönülmesine yönelik ki ben bunu söyleyeli de zannediyorum 1,5 yılı aştı. <laughs> Benim de ilk söylediğim iddialarım, yani ortaya koyduğum meselelerden birisiydi. Parlamenter sisteme dönme durumunda da zaten parti genel başkanı olması çok daha anlamlı olacaktır. Yani belli ki İstanbul'da kalmak istemiyor İmamoğlu. Böyle bir siyasi kariyer yolculuğu planı var, arzusu var, çok doğaldır. O zaman ne olur? O zaman ne olur? Şu anda öyle bir kurultay önüne gelir CHP'nin ama bu belediye başkanlarıyla ilgili bu çatışmalar, iç gerginlikleri falan bir sakinleştirmek gerekiyor. Bir kere artık bununla ilgili hiçbir vehimin, hiçbir şüphenin dışarıya sızmaması gerekiyor. Bu fazlası yazıp çizenlerin, konuşan ağızların susması gerekiyor. CHP bu yönde radikal bir karar alması gerekiyor. Onun dışında da evet, bu Türkiye'nin gündeminde daha etkin, daha cesur, daha yani hep söylüyorum ama bunu pek umursamıyorlar. Bakın anayasa değişikliği geliyor değil mi? Gelecek bu anayasa değişikliği. Yani bu çözüm süreci eğer giderse ki bu da bir saçmalığa büründü bugün itibariyle. Yani Akdeniz Belediye Başkanlarının tutuklanması, tekrar kayyum atanması çok net. Yani iktidar şunu söylüyor. Ne diyor? Benim istediğim gibi bu mesele yürüyecek. Ben ne diyorsam siz de öyle onu kabul edeceksiniz. İmralı heyeti de çok zor bir görev, barış olsun istiyorlar. Anlıyorum ama bu noktada işte şöyle ayırabiliriz, bir makas ayrılıyor yani İmralı heyeti, Bahçeli ve Erdoğan bir tarafta, DEM'in genel başkanları, DEM'in parti başkanları, yetkilileri, genel başkanları Selahattin Demirtaş farklı bir tarafa düşmüş gibi. Hatta ve hatta tabii Öcalan bile demokratikleşmeden söz ediyor. Öcalan da Türk-Kürt kardeşliğinin yeniden tesis edilmesinden söz ediyor. Ama artık bu kayyum olayından sonra, bu hakikaten daha da sertleşmeden sonra ve en son Erdoğan'ın Diyarbakır'da yani örgütü bitiriyor, silahları bırakacaklar. DEM Partisi de artık Türkiye'nin partisi olma fırsatını kullanacak. Bu şartlarda bir çözüm ne kadar yürür, nasıl yürür, dilerim yürür. Çok kıymetli bir fırsat.
Evet.
Burada CHP biraz daha cesur hareket etmesi gerekiyor.
Cesur olmalı, radikal adımlar atmalı diyorsunuz. Buna tabii ki İmamoğlu'nun genel başkanlık yürüyüşü dahil.
Bir de Gizem Hanım, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de artık sorgulamalı CHP. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde nedir? Türkiye bununla yürüyemez. Kuvvetler ayrılığı yok, hukuk devleti olması mümkün değil, laiklik, demokratik hukuk devleti, bilmem, her şey yerle bir, bir tek kişi Türkiye'yi yönetecek. Bir tek kişi. Ve anayasa değişikliğinde artık halkın yoksulluğunun sebebi bu. Bu yargının hali bu. Yani şafak operasyonları, FETÖ yöntemleri falan. Hayır efendim. Olabilir. Onlar bilmem kimlerin yöntemi olabilir. Ama Türkiye bugün eğer bu haldeyse, bu kadar yoksulsa, bu kadar yolsuzluğa batmışsa, bu kadar çürüyor ve çöküyorsa, kimse sesini çıkaramayacak kadar büyük bir baskı altında korkutuluyorsa, o demir yumruk, kadife eldiven bilmem ne. Bu sistemdir sebebi. Bu rejimdir. Evet, rejime muhalifiz diye çıkmaları lazım.
Peki.
Belki bu halkın açtığı dalga geçiliyor bizimle. Köprülere yapılan zamlara bakın. Asgari ücrete yapılan zamlara bakın. Neden? Bir kişi karar veriyor.
Evet.
Bu rejim. Faiz neden? İnme faizin indirilme süreci başladı mı? Enflasyon iniyor mu? İktisat bilimi mi uygulanıyor? Bir kişinin arzusu mu uygulanıyor? Burada işte belki artık bu rejimin, bu sistemin içindeki farklı renkteki oyuncular olarak gözükmekten vazgeçip o formalarını çıkarıp bu rejime karşıyız diyerek harekete geçmeleri lazım. O zaman halk kendi dertlerini duyan bir siyasi yürüyüş olduğunu görecektir.